Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber araba yarışı yapacağız. Şu an görüyorsunuz engelli bir parkurumuz var. Burada turnuva usulü yarış yapacağız. İlk önce dedik ki Alper'le ben yapalım.
Aynen öyle.
Sonra sonra <laughs> göreceğiz ki oldu.
Çömezler yani.
Aa!
Sonra Melih ve Serdar, kazananlar en son finali yapacak. Heyecan dorukta, bence Melih sen iddialısın bu konuda.
Bakalım göreceğiz. Ben bir şey demek istemiyorum.
Melih'in de inceden iddiası var. Sen de fena değilsin ama bir gördüm az evvel.
Sabahtan beri kullanıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Melih video var, bir dakika abi. Melih şu var, bir dakika abi.
Hiç öyle bir şey yok. E, bu arada e, kazanması için bir kişinin şu arkada gördüğünüz bu üçlü, üç tane üstte duran e, bardak kuleyi yıkması gerekiyor.
Kuleyi.
Ağzına al, teşekkür ederim.
Aynen. Bu arada Serdar'cığım ellerine sağlık, çok güzel oldu.
Parkur için.
Pa- evet.
Evet, hep beraber yaptık. Güzel oldu ya.
Evet.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım bakalım.
Haydi başlayalım. Kırmızı araba Alper, siyah araba benim. Kardeşim sakar olmayan kazansın.
Hadi bakalım.
Başarılar. Hazır mı? Son, iki, üç, dört.
Dörtte mi başlanıyor? Başla diye bir şey bekliyordum.
<laughs> Evet, müthiş, müthiş.
Aa!
Aha teğet geçti, Allah teğet geçti. Hiç geriden olmaz.
Aa!
Geriden olmaz.
Geriden olmaz mı? Aa, öyle şey mi var?
Bunu hakem heyetine sormak istiyorum.
Öyle öyle bir şey yok.
Geriden gelip vurmak var mıdır ya?
Evet.
Var.
Aa, hakem heyetine bak hele.
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi.
Tamam kardeşim, tebrikler, hiç önemli değil. Melih olsaydın tartışırdım da şu an seninle
Oh, hoş
Canım.
Alper'cim sana bir şey demiyorum.
geldin Serdar. Evet.
Aa Serdar da burada.
Burada Alper sen kazandın herhalde. Evet.
Evet.
Tebrik ederim.
Tebrikler kardeşim.
Bu turun galibi Alper.
Evet, şimdi sıra bizde arkadaşlar. Serdar'la ben son derece hazırız. Kırmızı araba bende, siyah araba sende. Hazırsın.
Hazırım ve mahvedeceğim seni.
İddialısın. Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. Ya!
Serdar'a bak, centilmen ya.
Araba yapıştı oğlum.
Hadi Serdar!
Hadi
Hadi Serdar!
Aa, kurtardım ya.
Serdar hadi! Serdar!
Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Bir, bir, bir şey söyleyeceğim. Ben benim arabam ters devrildi.
Berabere bitti.
O yüzden bunu saymayalım abi. Bir daha yapalım. Olur mu? Bir daha yapalım.
Fark etmez bana.
Olur olur. Olmaz bu böyle. Serdar, adil bir yarış olsun. Tekrar yapalım.
İnş. Vallahi yapalım.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Bir, iki, başla.
Lan!
Ya yapışma! Abi yine yapıştı ya.
<laughs>
Of! Abi! Yapacak bir şey yok ya. Abi yapıştı, ne yapayım? Ben evet saf dışı kaldım bu yarışmada. Vur abi, vur, bitir.
Lan!
Evet Serdar sen kazandın o zaman. Bakalım finalde Alper ve Serdar oynayacak.
Kısmetsizlik.
Evet arkadaşlar, şimdi Serdar'la birlikte finali oynuyoruz. Ee, bakalım Serdar, iddialı mısın? Birinci olacaksın.
Yani tabii ki. İnşallah.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. Ben bu oyunda iyiyim ya.
Evet evet ben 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 bak, bak bakana kadar adam şey yaptı
Ben bu oyunda iyiyim arkadaş. Ben bu oyunda şöyle bir şey
We
yani.
söyleyeyim.
are the champion.
Niye bu iyi ya? Adam işte şampiyon.
Yani işte...
Ne, hepimiz kardeş değil miyiz?
Gel gel. Gel gitme gel.
Gel.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Serdar ve Fırat birlikte nitrojenle ne yaptınız? Tişörtü dondurdunuz
Dondurduk sonra
Dondurduk.
ve onu bir güzel kırmışlar. Kesinlikle izleyin diyoruz. Bir sonraki videoda buyurun.
Seni tekrar tebrik ederiz.
Evet.
Şampiyonumuz.
Evet evet
Çok
Yeterince tebrik ettiğimizi
şampiyon ya.
sağ olun, çok teşekkür ederim.
düşünmüyorum. Çok tebrik ederiz.
Tebrikler.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Görüşürüz o zaman.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.